Selamlar arkadaşlar. Bir mesaj geldi bana. Bir erkek bir kızla tanışmış. Yaklaşık bir hafta arkadaştılar. Ama erkek hoşlanıyor kızdan. Kızın haberi yok. Dedi bana, abi ne yapmam lazım? Söyleyeyim mi kendine duygularımı yoksa söylemeyeyim? Yoksa ben istemem bunu arkadaş olarak kaybedeyim, ben korkarım. Şimdi bak kardeşim. Sen madem ki bu duygu vardır bu kıza, siz hayat boyunca siz arkadaş olamazsınız. Ne olacak? Birkaç hafta sonra başka biri gelir alır kendini. Sen zaten onun yanında arkadaş mı olacaksın? Sen zaten erkek arkadaşı izin mi verecek size arkadaş olasınız? Yani sen erken davranmazsan, belli etmezsen kendini, o gemiyi kaçıracaksın. Bir de kızlar korkak adam sevmezler. Açık söyleyeyim sana. Tam tamam öyle tam şey gibi dalmayacaksın ama yani belli edeceksin niyetin nedir. Baya yani belli edeceksin. Yoksa kaybedeceksin. Bunlar hep tecrübe konuşuyor. Ben de çocukken öyle on altı on yedi yaşlarında gibi ben de bir kızla her yere giderdik. Sinemaya giderdik. McDonald's'a giderdik. Bowling yapardık. Erteledim, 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 erteledim. Çekindim çünkü. Ne oldu? Sonunda ben dedim kendine arkadaş olalım. Dedi bana ben seni yani isterim yerine ciddi olalım. Dedi bana ben seni normal arkadaş olarak kabul ettim. Ben seni kardeş gibi görürüm artık. Seni istemem böyle kay istemem seni kaybedeyim. İsterim ömür boyu senin arkadaş olayım. Ömür boymuş benimle arkadaş kalacak. Ömür boyu. Ha, ne? Ya şimdi ne, ne ömür boyu? Ne ömür boyu? Aa, kaç tane şey geçti şimdi, yıllar yıllar geçti, kaç tane kadınlar şeyler geçti. Elinde sonunda biz evlendik, biz oturduk. E, o da kendi şeyi yaptı, o da evlendi. Ne ne insan ömür boyu arkadaş mı kalır ya? Bir kız bir erkek. Bir örnek daha vereyim size. Geçenlerde bir kişi daha vardı, aynı problem. Dedim ki senin kardeş dedim kendine sen bu kızla yakışırsınız ha. Dedi bilirim ben hoşlanıyorum kızdan. E dedim kendine e, teklif et kendine. Gideyim memleketime de sonra geleyim. Kafam rahat da öyle teklif edeyim.
Tamam. Spor salonunda gördüm. Çalıştırırdı kendini her zaman. Her, her yere beraber giderlerdi. Ne oldu? Gitti geldi. <laughs> Ya onun en iyi arkadaşı, en iyi arkadaşlardan biri tavladı geni. Yavşak. Ya asıl yavşak. Sen bilirsin ki o arkadaşın o kızdan hoşlanır. Biraz korkak davrandı. Sen de bam diye atladın. Yani insanda biraz kural prensip var ama neyse, konudan geç, konudan çıkmayalım. Ee, olay bu. Şimdi kız görüyorsa ki korkuyorsun davranmaya, em, seni korkak olarak görür ve yani o erkeği zayıf gösterir. Ve kadınlar öyle erkek istemezler. Kadınlar adam ister. Ya ben, ben biraz daha sana söyleyeyim, kaybedecek bir şeyin de yoktur. Kaybedecek bir şeyin de yoktur. Söyle gene duygularını nedir? Açık, doğru dürüst gene ben senden hoşlanıyorum. Ben senden isterim. Belki arkadaşlığın ötesinden olayım. Öyle diyeceksin yani. Yoksa kaybedeceksin, kaçıracaksın gemiyi. Gemi gidecek. Bu kadar basit. Bari kaçmadan gemi, dene atlayasın gemiye. Çünkü kaybedecek bir şeyin yoktur. Kaybedecek bir şeyin yoktur. Adam ol. Adam ol. Tamam, bu dünyada insanlar denere, deneyerek bir yerlere varar. Yeah. Peace out.